İndirin bayrağı.
Kolay gelsin. Bu ne?
yirmi dokuz Ekim için.
Onu anladık. Başka bayrak mı bulamadın?
Nasıl? Anlamadım.
Bula bula bu bayrağı mı buldun diyorum.
Hayırdır Haluk? Neden rahatsız oldun?
Ömer Bey, sade bir bayrak olsa daha iyi olur bence.
Sade bayrak nasıl oluyormuş? Bayrak bayraktır. Sen üzerinde Atatürk olmayan bir bayrak mı kastediyorsun? Bu milletin her ferdi Atatürk'e minnet borçludur. Eğer o olmasaydı biz şu an sömürgeydik. Sen de azınlık İngiliz bir ailenin yanında uşak olarak çalışıyordun. Tabii eğer şanslıysan. Geçmişini unutan gelecekte var olamaz. Bu bayrağın aynısından girişe de alsın.
Tabii Ömer Bey.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde kurulan Cumhuriyetini coşku ve gurur içerisinde kutlamaktayız. Bu binlerce yıllık köklü devlet geleneğimizin zirveye ulaştığı, Türk milletinin asaletini tüm dünyaya gösterdiği bir yüzyıldır.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Atatürk'ün de dediği gibi, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. İşte bu yüzden bu kutsal emanete sahip çıkmak bizler için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir namus meselesidir. Bu yüzden biz Atatürk'ün gösterdiği yolda, üzerimize düşen sorumluluğun bilinciyle Cumhuriyetimizi sonsuza dek yaşatma azim ve kararlılığındayız. Unutmayın, muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur.
Ebediyete asıl giden her son senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene!